Einstein bilimsel konferanslara katılmak üzere sık sık seyahat edermiş. Uzun yolculuklarında ona şöförü eşlik edermiş. Şoför Einstein'ın konferanslarını defalarca dinlediği için artık bilimsel konulara oldukça aşina hale gelmiş. Bir gün Einstein yine bir konferansa gitmek üzereyken şoförü ona dönmüş ve demiş ki, "Efendim, gittiğimiz yerde kimse sizi tanımıyor. Sizin yerinize konferansı ben verebilir miyim? Artık anlattıklarınızı ezberledim, hatta insanlar soru sorsa bile yanıtlayabileceğimden eminim." Einstein bu öneriye gülümseyerek biraz da eğlenmek için kabul etmiş. Şoför ile Einstein kıyafet değiştirip konferansa gitmişler. Einstein şoför gibi davranıp arka sırada oturmuş, şoför ise Einstein gibi sahneye çıkmış. Şoför Einstein'ın sunumunu o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki salondakiler hayran kalmış. Tam her şey yolunda derken salondan bir profesör zor bir soru sormuş. Şoför bir an ne yapacağını düşünmüş, sonra sakin bir şekilde cevap vermiş. "Ah, bu kadar basit bir soru mu sordunuz? Bu soruyu şoförüm bile cevaplayabilir. Hemen arka sıradaki arkadaşımı çağırayım." Einstein sahneye çıkmış ve soruyu ustalıkla cevaplamış. Salondakiler hem etkilenmiş hem de bu muhteşem zekaya hayran kalmış.